ROZETTAnın Günlüğü kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Körfez'de otoparkta bulunuyorum. Biraz sonra İstanbul Kartal'a Ufuk Karavan'a gideceğim. Malum kış geldi. Kışın açlıktan sonra ilk düşünülen şey ısınmak. Biz de kendimize bir ısıtıcı taktıracağız. Mazotla çalışan. Bakalım aldığımız, taktıracağımız ısıtıcı bizi tatmin edecek mi? Gidelim, görelim, taktıralım. Çünkü 15 tatilde, okulların 15 tatilinde bir yerlere gitmeyi düşünüyoruz. Bu havalarda kendimizi üşütmeyelim. Sonra diğer hastalıklarla karıştırabiliyoruz. Şimdi yola koyulalım. An itibariyle Gebze'de bulunmaktayım. Kartal'a doğru yol almaktayım. Şu anda hafif hafif kar yağışı başlamak üzere atıştırıyor. Sizi de yolla baş başa bırakayım. Bazen yağmura dönüyor, bazen kar şeklinde atıştırmaya devam ediyor. Kartal'da görüşmek üzere.
Beyefendi kendi yapmış.
Bugün 14 Ocak 2022. Size 2 gün önce İstanbul'dan en son görüntüleri ulaştırmıştım. Şimdi evimizden Webasto'muzu, yani Webasto değil de ısıtıcımızı taktıktan sonra gündüz gözüyle hazırda kar yağmıyorken bazı takılış şeklinden ve bilmeniz gereken ufak tefek mevzuları bahsetmek isteyeceğim. Bir de taktırdığımız yerlerden bahsedeceğim ve görüntüler sunacağım. Ama daha öncesinde benim araçla ilgili <clears throat> ufak tefek sorunlarım oluyor. Çözülmeyecek şeyler değil fakat bize biraz yabancı kaldığı için zorlanıyoruz. Akümde sıkıntı var veya akümün çıkışlarında, yani bazı aletlerde akım fazla çekiyor herhalde. Belki soğuktandır, belki aküdendir, belki de kaçaktandır. Aküm zayıflıyor. Geçenlerde de bir sıkıntı yaşadım. Arabayı çalıştıramadım. Şimdi dün akşam ölçtüm. Voltajı 13.2 idi. Hatta dün akşam değil, dün sabah ölçtüm. 24 saat geçti üzerinden. Bakalım daha bu ısıtıcıyı göstermeden önce ilk önce bunu kontrol edelim. Bakalım ne olmuş. Onunla ilgili de size ne yaptığımı anlatacağım. Bazı arkadaşlara da yardımcı olurum böyle belki de. Şöyle şimdi açalım. Şöyle basit bir sistem yaptım. Bu voltaj göstergesi basit bir küçük bir şey. Buna kablolar bağladım. Bunları aküye tutup orada gösteriyorum. Dün sabahtan itibaren şöyle kutup başını ayırdım, negatif kutup başını. Bir gündür 24 saattir bu şekilde duruyor. Şimdi 13.2 olan Akümüzün durumuna bir bakalım. Bak, eğer oto elektrikçisinden öğrendiğim kadarıyla bu halen düşmeye devam ediyorsa eskisi gibi aküde bir problem var. Yoksa kaçak var dedi. Sizi de şöyle bir güzel bir yere alayım bakalım neler göreceğiz. Ben de merak ediyorum. Evet, ilk önce negatif ucumuzu elimize aldık. Göstergemizi de görebilecek şekilde şey yapıyoruz. İlk önce negatif ucumuzu değdiriyorum. Sonra artı ucumuzu bakalım. Durum nedir? 13.0 yani 13. Bir günde 13.2'den 13'e inmiş. Bu da zannediyorum ki aküde bir sorun olmadığını, bizim aletlerimizde bir kaçak olduğunu gösteriyor diye düşünüyorum. Bunu elektrikçiyle konuşacağız. Daha sonra size bu konu hakkında da bilgi vereceğim. Şimdilik böyle dursun. Hiç kurcalamayalım çünkü hazır akü güzel doluyken karıştırmaya gerek yok. Şimdi size Ufuk Karavan'da gösterdiğim dış bağlantı, yani ısıtıcının dışarıdan alttan çıkan bağlantıların olduğu yeri göstermiştim. Ama karanlık çıkmış olabilir. Şu şekilde şimdi bir bağlantı şekli oluşturmuşlar. Evet, bir tanesini farklı yöne baktırıyorlar, bir tanesini farklı yöne baktırıyorlar. Çünkü birbirinden gaz ve hava alışverişi olmasın diye. Şimdi bunun neden olduğunu da size içeride ayrıntısıyla bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle kapı girişinden başlayalım. Çünkü sigortalarımız kapı girişinde hemen karşıda. Şöyle bir kabloyla, şu kabloyla sigortamıza ısıtıcının girişi yapıldı. Şu sağ üst köşede bulunan, daha sonra ben bunlara isim de göstereceğim. Buradan hemen Şunu da şey yapalım. Şu arka taraftan geldi, böyle geçti, geçirdik. Şuradan hemen buraları kapatacağımız için geçici olarak bantladık bunları. Buradan arkadan böyle getirdik. Şurada ışığı yakmamışız. Şuradan hemen arka taraftan aşağıya indirdik. Şuradan arka taraftan böyle ısıtıcının olduğu yere getirdik. Biz 2 veya 2,5 kilowattlık bir Yılkar ısıtıcı aldık. Bunun minimum 1 litre yaktığını söylüyorlar. 8 saatte veya 10 saatte. Maksimumda 3,5 litre yaktığını söylüyorlar. Size daha sonraki aşamalarda kullandığımız yakıtın miktarını tabii böyle ölçebilirsek neye göre söylüyorlar bilmiyorum, bunu deneyenler. Birkaç seferlik kullanma saatlerini toplayıp bölüyorlar herhalde. Şöyle buraya sabitledik. Şimdi öncelikle bunu taktırmadan önce büyük bir ihtimalle neresi olduğunu düşünmeniz lazım. Ben ön tarafta şöyle şuradan böyle iki kişilik oturma grubunun ön taraftaki ön bölümdeki altından arkaya doğru üflemesini düşünmüştüm. Fakat düşünceler uymuyor her şeye. Yani paçaları gölü görmeden, suyu görmeden sıvamak gibi bir şey oluyor. Bu Iveco olduğu için altına, koltukların altına sığmadı. Sağ tarafımızda da burada komple su deposu olduğu için arka tarafı da depo olarak kullanacağım. Bir burası kaldı. Buraya koymamız gerekti. Başka yer olmadı. Şimdi buraya bir bağlantısı yapıldı. İlk önce kesildi altı. Daha sonra borular çıkartıldı, monte edildi. Isıya karşı dayanıklı silikonla da içerisi yalıtıldı. Sizi aslında şöyle şurada daha güzel bir yere koysam ondan sonra hep aynı yeri görmesiniz. Bu alttan yalıtıldı. Daha sonra monte edildi. Buna ilk önce karar vereceksiniz. Depolu mu, deposuz mu? Deposuz olursa aracın deposundan yakıtı alıyor. Depolu olursa yan tarafına böyle 10 litrelik bir depo koyuyorlar. Fakat Yılkar'da da bu depo ekstra satılıyor. Susturucusuyla deposu ekstra satılıyor. İkinci mevzu, hatta üçüncü mevzu yeri, deposu, yakıt alma şekli, bir de havalandırma şekli. Şimdi bu iki türlü Yılkar'ın veya belki öbür ısıtıcıların da öyledir. İki türlü hava alma şekli var. Bir tanesi dışarıdan iki boru çıkıyor ya. Bir tanesi hava alma yeri, birisi gaz çıkışı.
Bunu taktılar fakat benimkini içeriden hava alacak şekilde yaptılar. Burası genişliği uygun olur diye hiç menfez de açmadık. Fakat içeriden aldığı zaman da burasını komple işgal etti bu ısıtıcı. Daha sonra bunun üstüne bir yer yapacağız. Burasını kapatacağız. Böyle olunca üstünü kullanabileceğiz. Yakıt pompasını da aşağı indireceğim ben. Aynı şeyde, düzeyde aşağı indirdikten sonra burasının üstünü kullanacağız. Fakat bu sefer yer daraldığı için hava alma sıkıntısı ortaya çıkacak. Bu sefer de arka tarafa menfez açmamız gerekecek. Menfez açtıktan sonra da problem olmayacak. Fakat bunu siz eğer düşünmek istemiyorsanız aşağı giden kablodan hava alacak şekilde bağlattırabilirsiniz. Buna da ufak 2-3 tane parçası var. Şu parçaları verdiler bana. Bu parçaları nasıl tutturuyorsak bilmiyorum. Havalandırma şeklinde böyle bir şey oluyormuş. Ben tabii bilmiyorum, bunu bilen birisi şey yapacak. Kelepçeleri, şeyleri, bir de menfez. Bunun içinden bir tane menfez çıkıyor. Bir tane de daha sonra böyle bir uygulama yapabileceğimiz için bir menfez daha verdiler. Mehmet Bey sağ olsun, Ufuk Karavan'dan. Ufuk Bey'le de bayağı muhabbet etme şansı elde ettik. Yardımları için de her ikisine ve diğer çalışanına çok teşekkür ediyorum. Çok ilgililerdi. Bayağı uğraştılar. Öğleden sonra gittik. Akşamleyin saat 6'ydı. Uğraşıyorlardı hala. 6.30'da falan bitti. Bu iki menfezi arka tarafa takıp veya dışarıdan bunu takmasını bilen veya internetten gösteren birisi olursa bu şekilde bir takıp dışarıdan hava almasını sağlayacak şekilde işlemimizi gerçekleştireceğiz. Üstünü kapattıktan sonra. Bir diğer tabii yakıt için böyle uzun bir hortum da şey yapıyor. Daha sonra depodan değil de aracın deposundan almak istersek bunu da kullanacağız. Şimdi hızlı hızlı anlatıyorum fazla uzun olmasın diye. Bu üçüncü sizin düşünmeniz gereken şeydi. Dördüncüsü, giderken yanınızda İstanbul'da eğer, tabii her tarafında mıdır İstanbul'un bilmiyorum ama Kartal'da yakıt istasyonları bidonda yakıt vermiyorlar. Karakoldan izin almak gerekiyor. Sıkıntı çıkartmıyorlar pek fazla ama sorgu sual bazı insanlara sıkıntı çıkartabilir. Eğer bu ısıtıcıyı taktıracaksanız giderken yanınıza mazot, bidonda mazot götürmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü daha sonra kendiniz bu ısıtıcıyı test etmek zorunda kalabilirsiniz. Orada takan insanların test etmesi her zaman daha sağlıklı olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü geri gitmesi yeniden problem. Ben İzmit'ten gittim.
Gidiş geliş nereden bakarsanız 120 kilometre. Bu arabada 1 lira 70 kuruş bir mazot yakıyor kilometrede. Hadi şeyini geçtik, bir sürü zaman kaybı olacağını düşünüyorum. Bu arada eğer depodan mazotu alacaksanız bu şekilde bir aparat da var. Bu aparatı da kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Daha sonrası için ben bunu saklayacağım. Değişiklikler yapabiliriz belki. Şimdi yavaş yavaş ısıtıcının çalışmasına geçebiliriz. Bu arada unutmadan biz 15 amperlik bir sigorta taktık ilk düğme yerine, sigorta paneline. Ama kendisinin de iki tane şurada sigortası var. Birisi 5 amper, birisi 10 amper olması gerekiyor. Kendi içinden çıkan bir sigorta bunlar. Burada yakıt pompası var. Bu açı olması gerekiyormuş. Biz bunu aşağı indirdiğimizde de bu açıyı koruyacağız. Çıkışı mecburen bu şekilde verdik. Çünkü başka hiçbir yerden bir seçeneğimiz olmadı. Karşıdan olsaydı böyle direkt içeriye doğru bir hava akışı olacaktı. Üstüne de hemen şuraya kontrol panelini gerçekleştirdik. Bunların uzaktan kumandası yok. Şimdi yavaş yavaş arka tarafa geçelim ve şunu da kapatalım. İlk düğmemizi, sigortamızı açtıktan sonra geldik panelimizin, kontrol panelimizin yanına. Evet, düğmesine basıyoruz. Yılkar diyor. Açıyor. Versiyonunu söylüyor. Orada öyle çalıştığı zaman 35 derece. Bu çalışmadan önce zannedersem bir 10-15 defa yeniden aç kapa yapılıyormuş. Fakat bizimkisi iki seferde, yani iki seferde kendini toparladı. Aç kapa da yapmadık aslında. Aç kapadan ziyade herhalde bu pompadan mazotu alışverişini söylüyorlar. İki defa zorlandı pompadan almak için. O boşlukları doldurdu, havayı doldurdu herhalde. Ondan sonra da çalışmaya başladı. Bu kafa bu arada o beklerken, kendini hazırlarken Şöyle biz de şu şekilde her tarafa dönebilen basit bir şey. Ben herhalde kullanışını şu şekilde yapacağım. Çünkü aşağıya vereceğiz. Sonradan sıcak hava yukarı doğru çıkacak. Tabii ben bunu orada anlattılar. Fakat taktırmanın heyecanı, bir de geç kaldık. Onun endişesiyle bazı şeyleri atlamışım. Şimdi sizden sonra biraz kapattım. Bakalım ne olacak diye bekledim fakat çalışmadı. Çalışmamasının nedeni de şu alttaki fan olan yere dokunmamız eksik kalmış. Onu da dokunduk. Hemen anında görüntü yaptı ve fan çalıştı. Bu fan ve ısıtıcı aynı anda gözükmesi gerekiyormuş. Bir tanesi olmadı mı problem oluyormuş. Bu gibi durumlarda sigortalara bakmanız gerekir diye söylediler. İkisi de açık olacak. Şu aşağı yukarı olan işaretlerde dereceleri aşağı ve yukarı olarak yönlendirebiliyorsunuz sıcaklığını. Biz bunu biraz aşağıya taktık. Sıcaklık yukarı gideceği için derecesini bir 2-3 derece aşağıda tutacağız. Yukarısı yoksa çok ısınacak. Bayağı üflüyor. Yani şöyle şunu şöyle şey yapayım. Gördüğünüz gibi bayağı sert bir şekilde üflüyor. Biraz sonra da mazotu almaya başlayınca ısıtmaya da başlayacak diye düşünüyorum. Şimdi buna basınca ısıtıcı çalışıyor. Buna basınca şu fanın yüksekliği, alçaklığı belli oluyor. Burada şu ikisi çıkınca ısıtma gerçekleşecek diye düşünüyorum. Evet, bakalım şimdi ne olacak? Biraz daha bekleyelim. Saat bu şekilde. Evet, 6 geçiyor. Çalışınca yeniden sizinle beraber oluruz. Evet. Aradan 20 saniyeye geçtiye geçmedi. Şu anda pompadan mazot alışı başladı. Gördüğünüz gibi benim bağladığım yer çok ince bir saç olduğu için hem onun sarsıntısı hem kendi tıkırtısı bayağı bir ses yapıyor. Bunu daha sonra önleyeceğiz. Çünkü bir yerde gördüm. Yalıtım olan bir kutunun içine bunu bağlıyorlar. Bu şekilde ses en aza indiriliyor. Pompa içeride olursa. Ama depodan alırsak bu mazotu aracın kendi deposundan bu mazot pompası aşağıya bağlanıyormuş. Bu şekilde daha az ses geleceğini düşünüyorum. Ama biz şimdilik yeni olduğumuz için bu sese katlanacağız. Çünkü ne yapacağımızı tam bilmiyoruz, tecrübesiziz. Daha sonra bunun yöntemlerini aramaya başlayacağız. Evet, şu anda Bakalım ısınmaya başladı mı? Ilınmış. Yavaş yavaş ılınmaya başladı. Makine de kendini tazelemeye başladı. Bir tempoyu tutturmaya başladı. Bu şekilde şey yapıyor. Şu kapağını kapatalım bakalım. Evet. Duyuluyordur herhalde. Çünkü hem sacın hem de pompanın bir sesi var. Bunun önüne geçmek lazım diye düşünüyorum. Ama bizim süngerlerimiz de üstüne koyulunca daha azalır mı? Bakalım, deneyimlerimizi sizle daha sonra paylaşacağız. Evet. Zaten çalıştıktan sonra standart bir şekilde bütün hepsi ısıtıyor. Giderek hızlanıyor. Bu hızlanıp derecesine geldikten sonra yakıtı yavaş yavaş azaltacak ve bir derecede tutmaya başlayacak. Başlangıçta böyle yüksek devirde çalışıyor diye söylediler. Evet. Bu böyle devam ederken biz tabii karavan yapımında hala boş durmuyoruz. Su depolarımızı bağlayamadık. Halen su alışverişimiz olmuyor. 15 tatilde yaklaştı. Bu tatilde ufak tefek bir şeyler yapmak istiyoruz. Herhalde bidonlarla sularımızı gerçekleştireceğiz. Bu arada tuvaletimizi yapabilirsek tuvaletimizi de yapacağız. Yapmak istiyorum daha doğrusu. Yalnız bu aküden çıkan problem beni endişelendirdi. Hem aracın aküsünü takviye yapacak hem de yaşam akülerini araçtan takviye yapacak, dolduracak bir sistem olan Havensis çift yönlü DC-DC şarj cihazı ısmarladım. Bugün gelecek. Dün ısmarladım. Bugün geliyor. Yani çok hızlı bir teslimat oldu bence. Yalnız gelse bile ben bunu hemen takmayacağım. Çünkü 6 milimlik bir kabloyla takmayı düşünüyorum. Acelesi de yok şu anda. Zaten güneş panellerim yetiyor. 14.3'te şu anda. Zaten elektrik harcamadığımız için. Ama bakalım şu anda kaç? Çünkü hem ışık hem de şeyi çalıştırdık. Halen 14.3'te çalışıyor. Bu arada bilen arkadaşlara da Bir soru sormak istiyorum. Ben bunu tam anlamıyla bilmediğim için şu pozisyonda 14.3 akülerimizin durumunu gösteriyor. Şu da güneş enerjisinden çekilen akımı gösteriyor. Yani 14.3 olduğu için az bir akım gösteriyor. Şu ışık da zannedersem şuradaki lamba işareti de buradan şu aşağıki bölümden elektrik alabileceğimizi gösteriyor diye düşünüyorum. Şöyle kapattığımız zaman elektriği kesiyor. Açtığımız zaman elektrik verebilecek pozisyona geliyor. Akım oraya ulaşıyor diye düşünüyorum. Bunu hiçbir yerde görmedim. Eğer bilen arkadaşlar varsa bunu da aşağıya yoruma yazarlarsa sevinirim. Biz de bunu öğrenmiş oluruz. Evet. Bunu da böyle kapatalım. Ben koku fazla almadığım için şu anda içeride ne kadar koku olduğunu şey yapamıyorum fakat bir değişiklik oldu. İçeride hafif bir koku meydana geldi. İlk zamanlarda bu koku olur dediler. Daha sonra keser dediler. Bakalım kesecek mi? Belki de dış kapı açık, oradan geliyordur. Şu anda ısıya bakalım. Evet. Güzel bir ısı geliyor. Düşük seviyede. Şu anda 0,4 olarak gösteriyor. Bu neyi gösteriyor onu da bilmiyorum. 0,4 santigrat derece gösteriyor. Şunu bir oynayalım. 35, 34, 33'ü şey yapalım. Bakalım şimdi ne gösterecek? 0,4 gösteriyor yine. Daha sonra deneyimlerimizde bunları size daha net bir şekilde açıklayacağım. Biliyorsunuz tecrübe her şeyden önemli ve pahalı bir şey. Evet. Böyle arkadaşlar. Şimdi şuna şöyle uzun süre bastığımız zaman off diye çıkıyor. Pompamız duruyor. Yakıt pompamız. Ve bir süre daha bu sıcak hava gelmeye devam ediyor. İçeride sıcak hava bırakmadan uğraşıyor sistem. Bu da bizim için faydalı bir şey. Bir süre çalıştırıp sonra kapatabiliriz. Bu tabii ekonomik mi olur yoksa daha mı fazla yakıta yol açar bilmiyorum. Ama göründüğü üzere şu anda yakıt çekmediği halde sıcaklığı vermeye devam ediyor. Birden kesmiyor. Bu da güzel bir şey diye düşünüyorum. Bakalım ne kadar sürecek. Halen bayağı sıcak. Bir süre çalıştırıp kapatmak belki faydalı olur. Bu deneyimlerimizi de sizle daha sonra paylaşacağız. O durmaya devam etsin. Biz de bu arada Videomuza sonlandıralım. Evet, böylelikle bir dahaki videomuzda size DC-DC şarj cihazının kutu açılımını göstermeye çalışacağım. Ondan bahsedeceğiz. Bağlarken de tekrar bir video çekerim. Onda da beraber olmak dileğiyle. Esen kalın. Güzel günler sizin olsun.